Yakınındaki insanların bazen yorum yapması lazım şimdi.
Tabii canım, insanlar sonuçta.
Hani nasıl diyeyim ben? Şimdi
Çünkü şey böyle dışarıdan sanki hiç iş yapmıyormuş gibi görünüyor.
Semih mi? Ama benim dememle olmuyor ki.
Evet.
Diğer yarışmacılar diyordu. Bir de siz izliyorsanız yapıyorsa zaten öyledir. Şöyle bir şey var mesela. Dün söyledim mesela. Dün organizasyon vardı. Misafirler geldi. Biz kapıdaydık. Semih yoktu. Semih dedim biraz daha dikkat etsene mesela. Ama mesela sen yanlış anlıyor olabilirsin. Kızıyorum sanıyor olabilirsin. Ama ben onun iyiliği için. Mesela o da der ki ya Altar bak doğru söyledin. Misafirler gelirken biraz daha önce hazırlanırsam daha rahat kapıda olurum falan. Gibi. Sen onun iyiliği için yani. Şimdi yoksa gelse bana ne gelmese bana ne. İstemiyorsa çalışmasın. Bu bana eksi yazmaz. Ben onun iyiliği için söylüyorum.
Tabii canım, onun ütopyası da budur yani.
Onun iyiliği için söylüyorum tabii. Ama şöyle bir şey var. Çalışmayan insana hayatta ne başarabilir ne kazanabilir. Semih için kesinlikle demiyorum yani.
Bilmiyorum mesela şu Alaçatı'yı boyarken falan bile ben yaptım.
Sen mesela hayır şey oldu.
Siz de boyasaydın dedin.
Şey oldu ne oldu biliyor musun orada bizim istediğimiz gibi olmadı dedi. Dedim ki Semih artık bu boyandı takdir et ondan sonra konuşalım dedim. Mesela şöyle bir şey var dedi. Ben de onun tarzı bir şey dedi. Ben de dedim ki ben bu güzel sanatlar okudum yani. Benim hayatım boyayla biliyorum dedim bu yani. Yani şimdi sen attan anlıyorsun. Buraya bir at ben bineceğim. Hayır kırmızı at alalım veya mor at alalım desem absürt olur herhalde. Bana dersin ki Altar bak 5 yıldır ata biniyorum. Bir çiftlik hayatı biliyorum. Ne bileyim yarışları izliyorum falan dersin herhalde.
Aynen.
Benim iyiliğim için dersin. Çünkü ben o ata bilinçsizce binersem düşerim bir yerimi kırarım.
Aynen öyle.
Ha dışarıda nasıl lanse olur? Nereleri çekilir bilemem. Yani ben iyi niyetimle söylediğimi biliyorum.
Doğru.
Ya bu böyledir yani. Herkes bildiği şeyi söyler. Tuncay mesela resim yapıyor. Hoş resim yaptığını görmedim. Ne bileyim heykel yapıyor. Bir şeyden bahsediyorum ki Tuncay bak bu böyle değil yanlış yapıyorsun. Çünkü ben bunu yorumlayabilirim, eleştirebilirim. Çünkü ben de bunun eğitimini aldım 8 yıl. Anlatabiliyor muyum? Ama ben güzel sanatlar okumamış heykelle, resimle falan yapsam ne diyorsun dese yeridir.
Evet.
Bu böyle yani.
Hazırlan. Dur şu bitsin, ben de bir bakayım üstüme başıma.
Atları iyi ya. Bu da güzel bir şeydir. İnsanların hoşuna gitmediği şeyleri bazen söyleyebilmesi gerekiyor.
Şey merak ediyorum.
Herkese eyvallah dersen olmaz.
Tabii.
Bu doğrusu yani.
Ama ben elimden geldiği kadar insanları kırmamaya.
Bu beyin fırtınası insanları ileriye taşır.
Oh, çok şükür.
Geriye değil. Mesela ilk 15 kişi biz hangara girdiğimizde hepimiz pembeyi sevseydik her yer toz pembe olurdu. Oturduğum banktan mindere, ışıklara, tavana, yere, hangara kadar pembe olurdu. Ama ne oldu? Beyin fırtınası yaparak ileriye taşıdık. Birisi mavi dedi, birisi yeşil dedi, birisi küçük dedi, birisi büyük dedi.
Evet öyle. Aynen öyle.
Şu an bak burası güzel bir yerde.
Yani çok güzel.
Herkes
Ama ben